Beni İsrail'de bir abid vardı. Diyordu ki Allah'ım şu şeytanı bir göreyim, Allah'ım şu şeytanı bir göreyim, Allah'ım şu şeytanı bir göreyim diye hep dua ediyordu. Allahu Teala emretti şeytanı laine. Şeytanı lain bu adamın yaşadığı mağaraya gitti. Bu adam mağarada yaşıyor. İnsanlardan uzakta. Yiyeceklerini alıyor şehirden, gidiyor da inzivaya çekilmiş yani. Şeytanı lain bu adama yaklaşınca bir insan kılığında geliyor. Başlıyor ya, adamı görüyor. Adam da onu görüyor. Başlıyor. Vay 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 vay, o sen misin kahraman? O sen misin? Vay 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 vay, böyle bağırıyor, böyle naralar atıyor. Sen kimsin lan diyor. Abid, abid, abid. Bak öyle yani inzivaya çekilip halktan elini çekmiş bir abid yani. Diyor ki Allahu Teala'dan beni görmek isteyip Allah'ın kendisini ziyaret etmemi emrettiği kişi, abid. Aa öyle mi? Evet. Ben şeytanım diyor. Sen Allah'tan beni görmek istemişsin. Evet istedim diyor. Diyor ki şeytan adama 3000 yıl ömrün var senin ya. 3000 yıl. Şu mağarada Allah'ı zikirle geçireceksin. Vay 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 diyor be. Söyle, ne söylersen cevap vereceğim. 3000 yıl ömrünü mağarada geçirecek kutsal adam diyor be. Vay be aslanım, koçum, böyle bir insan yok diyor be. Tamam git diyor. Gördüm seni yeter diyor. Abid adamı gönderiyor. Şeytanı. 3000 yıl diyor ya. Vay abi diyor ben 1000 yıl gezeyim ya. Yiyeyim içeyim. Diskoteklere gideyim. Bugünkü tabirle söylüyorum. Dolaşayım. Oh vur patlasın çal oynasın. Diyor 2000 yılda burada devam ederim diyor. 1000 yılı 2000 yıl örter diyor. Ve o niyetle mağaradan çıkıyor. 3 gün ömrü kalmış biliyor musun? 3 gün ömrü kalmış. Lütfen böyle rüyalar gördüm falan bunlara inanmayın hocam. Şeytan-ı lain sana gözükür mü hiç? Gözükürse oho seni bırakır mı hiç? Onların hepsi insan beyninin ürettiği, şekillendirdiği bir takım haller. Şeytan-ı lain öyle hani hocam bir kere üç kıllı müç kıllı falan filan var ya, boynuzlu moynuzlu kırmızı mırmızı. O bilgiler İslam alimlerinin aktardıklarından değil, biliyorsun değil mi? Onların birçoğu Efendim o arkadaşların var ya arkadaşlar, Hristiyan arkadaşların filmlerinde çizdikleri figürler. Tarikat silsilesinde zikrini, virdini yaptığını söyleyen efendim belirli merhaleleri geçip bir noktaya kadar gelen biri şeyhinin köyüne gitmez oluyor. Gitmiyor. Allah Allah. Mübarek de hizmetleri ve emeklerinin çokluğu sebebiyle merhamet edip haber gönderiyor. Niye gelmiyor diye kendi köylüleriyle. Haber getirenlere artık olduğunu, manevi bir ilham aldığını, özel bir durumla Hızır Aleyhisselam'ın kendisini beslediğini, artık köye gelmesinin gereksiz olduğunu Hızır Aleyhisselam'ın ona söylediğini söylüyor haber getirenlere. Hatta diyor, ben yatsı namazından sonra evimden alınıyorum ve bir cennet bahçesinde gezdiriliyorum diyor. Öyle bir yer, cennet bahçesi gibi. Ve bana bir takım nimetler sunuluyor diyor. Bak bunların alt kitabı bunlar. Hepsi anlattıkları. Mübarekler merhametleriyle bir daha diyor ki, tekrar cevap gönderiyorlar. Yatsı namazından sonra cennet bahçesi deyip gösterilen o yere götürüldüğünde bizim adımızı söylesin ve yüksek sesle Euzu billahi mineşşeytanirracim desin diyor. Adam öyle yapıyor. Auzu besmele çekiyor. Medet ya Sultanı Cihan diyor. Bir anda cennet bahçesi olarak gördüğü yer, eskiden evlerde tuvalet yok. Nerede? O mahallin bir bölümünü tuvalet merkezi olarak kullanıyor insanlar. O tarafı pek kullanmıyorlar yani. Geçip gitmiyorlar oradan. Oraya götürmüş. Pislik çukuruna. Anladın? Aa, şeytan oynuyor. Bak virtte, zikirde yüksek makamda biriyle.